Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyicileri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugünden itibaren yeni bir okuma programımıza başlıyoruz. Bundan önceki okumalarımızda merhum Mahmud Sami Efendi Hazretleri'nin eserlerinden okumalar yapmıştık. Daha sonra merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri'nin eserlerinden okumalar yapıldı. O güzel insanların gerçekten adeta gönül kalemleriyle yazdığı eserler siz aziz dinleyicilerimizle, siz aziz izleyicilerimizle buluşmuş oldu. Bugünden itibaren de inşallah bir başka Allah dostunun, bir güzel insanın hem şiirde hem nesirde güzel eserler vermiş, gönülleri dokunmuş bir güzel insanın hem mektuplarından hem diğer eserlerinden bazı bölümleri okuyacağız inşallah. Bu eserlerini okuyacağımız zat Muhammed Esad Erbili rahmetullahi aleyh. Muhammed Esad Erbili son devir mutasavvıflarından olup 1246 Hicri 1847 miladi memleketi Erbil'de doğmuş ve ilk tahsilini orada ikmal etmiştir. Mürşidi Şeyh Taha el-Hariri'nin vefatı üzerine 1878 yılında Sultan Abdülhamit Han devrinde İstanbul'a gelen Esat Efendi, İstanbul'da bulunduğu sırada Kelami Dergahı Şeyhliği ile Meclis-i Meşayih Aza ve Reisliği de yapmış ve 1931 yılında vefat etmiştir. Kabri İzmir'de Menemen ilçesinde bulunmaktadır. Tabi Esad Erbili Hazretleri özellikle bir mürşid-i kamil olması hasebiyle daha çok da Anadolu'daki ve Balkanlardaki, hatta Kuzey Irak'taki dostlarıyla zaman zaman mektuplaşmaları olmuş. Tabi bu mektuplar böyle bir hal hatır sormaktan çok daha öte tasavvufi derinlikleri, İslami incelikleri anlatan mektuplar.
Tabi mektupla yapılan tebliğ ve irşat faaliyetlerinin tarihi de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle başlıyor. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 7. yılından itibaren komşu ülkelerin devlet başkanlarına elçiler göndermiş ve o elçilerle de mektuplar yazdırmış, onları İslam'a davet etmiştir. Kimdi bu ülkeler? Mısır Mukavkası, İran Şehinşahı, Habeş Necaşisi ve buna benzer o günkü süper güçlerin her birine Allah Resulü gönderdiği elçiler vasıtasıyla birer de mektup göndermişti. Ve bu mektupların ana mesajı da İslam ol ve kurtul idi. Dolayısıyla mektupla davet ve irşat bir noktada da nebevi bir sünnet olmuş oluyor. Bu bakımdan daha sonraki mürşitler de hep gerçekten Allah Resulü'nün hem sünnet-i seniyesine uymak hem de bu mektubu en güzel şekilde kullanmak üzere gerek kendi devirlerinde yakınları olan insanlara, gerekse bazen uzaklardaki insanlara mektuplar göndermişler. Sofiler içinde de ilk defa mektupla irşatlarda bulunan Hasan Basri Hazretleri. Onun Ömer İbni Abdülaziz'e mektuplar yazdığı bilinmekte. Daha sonraki devirlerde de bu tasavvufların bu usulle tebliğ ve irşatta bulundukları İmam-ı Rabbani gibi mektubatıyla meşhur olan büyük mürşitlerin de mevcudiyetinden anlaşılmaktadır. Bizim bu programda okuyacağımız Esad Erbili Hazretlerine ait ilk eser onun mektubatıdır. Ve elimizdeki bu eser Erkam Yayınları tarafından basılmış. Baskı tarihi 2012. Her ne kadar daha önceki baskıları mevcutsa da şu anda bendenizin bu programda okuyacağımız eser 2012 yılı tarihini taşıyan Erkam Yayınları neşridir. Bu eser de Esad Erbili Hazretleri tarafından muhip ve müntesiplerine yazılan mektupların daha sonra tek tek sahiplerinden toplanarak bir araya getirilmesinden meydana gelmiş. Ve bu mektubatta da eserin birinciden altıncıya kadar olan mektuplarla 36. mektubu daha önce yine tasavvuf mecmuasında makale olarak neşredilmiş. Diğer mektuplarsa yine müritlerine yazılmış. Daha sonra onlar tarafından da tekrar toplanarak böyle geleceğe adeta birer mektup olarak kalmıştır.
Tabi Esad Erbili Hazretleri, aziz dinleyenlerim, Osmanlıcayı en güzel şekilde kullanan bir güzel insan. Farsçayı, Arapçayı çok güzel bir şekilde mezcetmiş güzel bir insan. Dolayısıyla o günkü dille yazılan bu mektupların belki asıllarını anlamakta bugün biraz güçlük var. Yeni nesillerimiz için o mektupların orijinal metinleri belki bir radyo programında çok ağır gelebilir. Ancak Erkam Yayınları bu mektupları Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz Bey ve yine muhterem Profesör Doktor İrfan Gündüz Bey'in sadeleştirmeleriyle neşrettiği için biz burada maksat anlaşılmak olduğu için daha çok bu sadeleştirilmiş kısmı okuyacağız. Ama zaman zaman belki de bir bereket olsun diye anlaşılabilecek kısımları da inşallah aziz dinleyicilerimizle paylaşmış olacağız. Bugün iki mektubunu okuyacağım aziz dinleyenlerim Esad Erbili Hazretleri'nin. Bunlardan birincisi Velakad kerremna beni Adem. Biz Adem oğlunu mükerrem kıldık başlığını taşıyan İnsan ve İslam mektubu. Bir diğeri de yine insandaki iç dünyasının tezkiyesi üzerine yazılmış bir makalesi Hazretin. Hazret şöyle başlıyor mektubuna. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ve Bismillahirrahmanirrahim tekrar. Hak Celle ve Ala Hazretleri kelam-ı kadiminde ve lekad kerremna beni Adem ayeti kerimesini ferman buyurmuştur. Acaba bu mükerrem Beni Adem'den murat kimdir? Abukilden mürekkep bir cismi maddi midir? Kuvve-i natıka ile cinsi hayvandan temayüz etmiş nev'i insan mıdır? Elbette değildir. Evet, Hazretin kendi orijinal ifadesi bu. Ama daha sonraki ifadeler gerçekten biraz da bizim bugünkü neslimizin anlamakta güçlük çekeceği bir kadim Osmanlı lisanı, zengin bir Osmanlı lisanı olduğu için bendeniz daha çok Hazretin o ifadelerinin bugünkü dile sadeleştirilmiş şeklini okumayı tercih edeceğim. Evet, Hak Celle ve Ala kelam-ı kadiminde biz insanı mükerrem kıldık buyuruyor. Acaba bu mükerrem Ademoğlu kim?
Toprak ve sudan yaratılmış bulunan maddi varlık yani ceset mi? Yoksa kuvve-i natıka denilen düşünme, konuşma kabiliyetine sahip oluşuyla diğer canlılardan ayrılan insan cinsi mi? Elbette ki bunların hiçbiri değil. Zira azgın nefsinin gayrimeşru taşkınlıklarıyla şeriat ve tarikatı ayaklar altına alan, süfli isteklerinin esiri bulunan kimseler asla mükerrem olamazlar. İrfan erbabına, vicdan sahibine göre bu tip insanlara kara cahil demekten başka bir sıfat da yakışmaz. Mükerrem denilmeye layık Ademoğlu ise nefis tezkiyesiyle güzel ahlaka sahip olarak dışını ve içini temizleyip süsleyen, şeriat hizmetinde tarikat sırrına vakıf bahtiyar ümmettir. Bilindiği gibi Cenab-ı Halik-u Azim insanları dünya ve ahiret saadetine ulaştırmak için her asrın durumuna, her devrin icabına göre bir nebi veya bir Resul göndermiş ve ilahi hükümlere uyanlarını da yükseltmiştir. Alemlere rahmet olarak seçtiği nebilerin ve peygamberlerin sonuncusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de Yüce Rabbimiz tertemiz şeriat ve tarikat ile en güzel ahlakı, en iyi vasıfları öğretmek gibi ulvi bir gaye için kullarına ihsan buyurmuştur. Beşerin saadetinin temeli ve arzu edilen gerçek medeniyetin özü mesabesinde bulunan Kur'an'ın hükümlerine, yani künhüne vakıf olarak o Kur'an'a tabi olanların terakki yolunda ilerleyip gerçek maksada nail olacakları da elbette ki tabiidir. Tarih sayfalarını karıştıranların bilecekleri gibi İslam güneşi doğmadan evvel Arap halkı müteaddit aşiretlere, muhtelif kabilelere ayrılmış bulunuyordu. Bu aşiret ve kabileler atalarından, dedelerinden kendilerine miras gibi geçen buğz ve düşmanlık tesiriyle devamlı olarak cahilce çapulculuk ederler, kanlı muharebelerin ardı arkası da kesilmek bilmezdi. Hal ve ahvallerini düzeltmeye yetecek ilahi bir kanun da o gün için mevcut bulunmadığı gibi istikballerini emniyete alabilecek düsturları da yoktu. Kötü ahlakın adeta ikinci bir tabiat gibi huy halini alarak maddi, manevi fakirlik ve yoksulluğun ciğerlerine işlemiş bulunduğu o vahşi insanlar, o insan şeklindeki canavarlar Kainatın efendisi, mevcudatın medarı iftiharı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle gelen iman ve şeriat etrafında birleşip toplanmaları sayesinde kısa bir zaman zarfında yeryüzünün her tarafına adalet ve insanlığı yaymaya, medeniyet ve marifetin nurlarını neşretmeye başladılar. Sağlam tevhid inancıyla gönülleri nurlanan bu zevat, tam bir izzet ve şerefle faziletli idareler kurmaya da muvaffak ve mübeşşer oldular. Şunu da ilave etmek isterim ki, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanı sadece ilk devirlerde bulunan İslam milletlerine mahsus değildir. Her devirde şeriat-ı mutahhareye tabi olan bütün İslam milletlerinin Cenab-ı Hakk'ın bu gibi inayetlerinden tam manasıyla istifade edebilecekleri de eğer Allah'ın dinine yardım eder, sarılırsanız Allah da sizi muvaffak kılar ayeti kerimesiyle apaşikar ifade buyurulmuştur. Hazreti Allah asrımızdaki fıtri zeka ve kabiliyetleri inkar olunamayan münevver ve fikirli ihvanımızı da şeriat ve tarikatın hayat suyu ile diriltip bedenlerini İslam nuruyla nurlandırsın. Amin. Dolayısıyla bu mektubunda Hazret özellikle en önemli noktaya temas ediyor ki insanlar Allah'ın dinine yardım ettiği müddetçe Allah onları muvaffak kılacak. Her türlü cahiliyetten, her türlü yanlış yollardan insanları kurtaracaktır. Ve böyle bir beyanın arkasından da Hazret gönülden bir dua ediyor. İkinci mektupsa yine iyilik ve takva üzere yardımlaşma, daha doğrusu tasavvuf ve nefis tezkiyesi konusunda. Yine buyuruyorlar, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İyilik ve takva üzerine yardımlaşınız. Ve taavenu alel birri ve takva ayeti celilesine uyarak mensubu bulunduğumuz İslam ümmetine, Osmanlı milletine, dünyevi saadet ve uhrevi selameti gösteren, daha birçok ilahi hakikatları dile getiren, basılıp yayınlanmış olduğunu gördüğüm gazete ve mecmualar gerçekten tebrik, teşekkür ve iftihara layık bir hizmettir. Cenab-ı Halik-i Azimüşşan Hazretleri ucundan tatlı sözler dökülen kaleminizi şeker saçan dudu dilli bir kalem, ifade gücünüzü de belagat deryası eylesin. Amin.
Tasavvuf başlığı altında beyan olunan güzel bahislerin, şerefli menkıbelerin, İslam cemaatlarından sadece Sofi'ye mahsus olduğunu zanneden kısır görüşlülerin çarpık zihniyetlerini düzeltmek üzere müsaadenize sığınarak birkaç söz söylemek isterim. Bildiğiniz gibi bütün beşeriyetin süfli nefsin his ve meyillerinden arındırılarak kurtuluşlarını sağlayacak ulvi emellere yüceltilmesi, manevi kemalat ile bezenmesi, ruhani marifetlerle donanması fazilete bağlıdır. Allah Teala nefsini tezkiye eden kurtuluşa ermiştir. Nefsinin sapıklığına aldanansa ziyandadır buyurmaktadır. Nice asır, devir ve zamanlarda tevhid erbabının kalplerine marifet nurlarını tevdi etmek, irşada tabi olanların gönüllerine hakikat sırlarını yerleştirmek için hürmet ve hizmet hissiyle çalışanların sofiye, yani ilahi ahkamı özüyle yaşayanlar olduğunda şüphe yoktur. Bu mukaddemeyi arz ve beyandan sonra şunu ifade etmek isterim ki, akıl ve irfanıyla hayvan cinsinden ayrılan insan nevi arasında bir fert var mıdır ki mutlu olmayı arzu etmesin? İstikbalini temine de gayret eylemesin. Elbette böyle birisi yoktur. Fakat istikbal çemberini sınırlayanlar, yani ilk adımı kabre olan ahiret yolculuğunu göz önüne almayanlar da şüphesiz çoktur. Bu gibi din kardeşlerimden istirhamım şudur. 1. Azami haddi çoğu zaman 100 seneyi bile geçmeyen dünya hayatı ile sınırı ve nihayeti tasavvur olunamayan ahiret hayatını karşılaştırarak ehemmiyet derecelerini lütfen mukayese buyursunlar. 2. Dünya asayişi ve cismani ihtiyaçların temininin ancak mal ve nefes tüketerek elde edildiği nasıl herkesçe kabul edilmiş bir gerçekse, aynı şekilde Allah Teala müminlerden nefislerini ve mallarını cennet mukabilinde satın almıştır ayeti kerimesi gibi kat'i ve açık delillerle sabit olduğu şekilde uhrevi saadet ve ebedi selamete de Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ buyurduğu adalet kanunu demek olan âli şeriat ve yüce tarikat ölçülerine itina ile uyup nefis ve mallara ait bütün emir ve tekliflerine kulak vermekle erilebileceğini düşünsünler.
3. Yalnız ehli imana hitaben şeref sadır olan ey mümin kullarım, siz yüce yaratıcınızın emir ve yasaklarına itaat ve inkiyat suretiyle önce kendinizi, sonra da terbiye sayesinde ailenizi kurtarınız ayeti kerimesinin ehemmiyetini tasvir ve o suretle hareket tarzlarını takdir eylesinler. Şüphesiz Alim, Hakim, Hak Celle ve Ala Hazretleri bugün sizin dininizi tamamladım ayeti kerimesiyle tamamladığını beyan buyurduğu kelam-ı kadiminde asla fazla bir söz söylemez. Katiyen lüzumu olmayan bir emri vermez. Herkes bilir ki edebiyat ile meşhur, ilim ve irfan ile mevsuf olanlardan bile lüzumsuz bir konuşmanın vaki olacağına pek ihtimal verilmez. Hak Celle ve Ala Hazretleri şiddetli kış gelmeden önce yakacağın lüzumunu hisseden dünya aklını vermiş olduğu gibi kabrin karanlığını görmezden evvel onu nurlandırmanın lüzumunu anlayıp kavrayabilecek bir ahiret aklını da cümleye ihsan buyursun. Ölümden sonraya mahsus olan faydasız pişmanlıklardan bizleri de muhafaza eylesin. Amin. Aziz dinleyenlerim, Esad Erbili rahmetullahi aleyh gerçekten madde madde bu mektubunda da bir hayat nizamını bizlere anlatmaya çalışıyor. Öncelikle yaşadığımız dünya ile yaşayacağımız ukba arasında ciddi bir mukayese yapmayı, sonra da dünya ihtiyaçlarını temin için nasıl bir gayrete ihtiyaç varsa ahiret ihtiyaçlarını temin için de özellikle bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu beyan ediyor ve son olarak da mesul olduğumuz bütün aile efradımızın derdine düşmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Sonra da gerçekten kışın gelmesinden önce hazırlık yapan dünya aklı nasıl önemliyse ahirete hazırlayacak aklı meaş dediğimiz ebediyet aklının da üzerinde durulması gerektiğini hatırlatıyor. Rahmetullahi Teala aleyh.